Merhabalar, ben Doktor Arif Çakır. Bugün sizlerle otizm ve otizmde TMS'nin kullanımı ile ilgili birkaç bilgi paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz otizm hem kişiyi hem de aileyi çok yoran bir hastalık ve otizmde en önemli dikkat edilmesi gereken şey otizmde görülen bozuklukların doğuştan itibaren var oluyor olması. En sık karşılaştığımız şeyler ise sosyal ilişkide yetersizlik, göz teması kuramama ve aynı hareketlerde ısrarcı olma, çevreye olan ilgisinin yeterli düzeyde olmayışı bu çocukların ve bu temel nitelikler yaş ilerledikçe hayatın içerisinde hem çocuk için hem de aile için çok zorlayıcı durumlar yaşamalarına sebep olabiliyor. TMS tedavisi de 2008 yılında ilk olarak ilaçlara dirençli depresyonda FDA onayı aldıktan sonra yapılan araştırmalarda otizmli çocuklarda da çok olumlu sonuçlar verdiği gözlenmiş ve halen hem araştırma hem de klinik uygulamalar devam ediyor. Otizmli çocuklarda karşılaştığımız en önemli sorunlardan bir tanesi yeni şeyleri öğrenmede güçlük ve bunu pratik hayata uygulamada güçlük olmakta. Beynin nasıl öğrendiğine baktığımızda ise her yeni öğrendiğimizde beyindeki sinir hücrelerinin yeni bağlantılar kurduğunu ve bu bağlantılar sayesinde hem öğrenip hem de öğrendiğimiz bilgilerin kalıcı bir şekilde hayatımızın içerisinde kullanabilmemizi sağladığımızı biliyoruz. TMS tedavisinin etki mekanizmalarından bir tanesi ise beyindeki sinir hücrelerinin yeni bağlantılar kurma kapasitesini artırması, yani nöroplastisitede gelişme sağlamakta. Bu etki sayesinde otizmli çocuklarda TMS tedavisini kullanıldığında çocukların öğrenme kapasitesinde iyileşme, sosyal ilişkilerinde iyileşme, çevreye olan ilgisinde iyileşme, günlük kendi öz bakımları ile ilgili işlevlerinde belirgin iyileşme olduğunu gözlemlemekteyiz. Bu videomuzun devamında TMS tedavisi almış otizmli bir çocuğumuzun annesi kendi çocuğunda gördüğü gelişmeleri sizlerle paylaşacak. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiler, selamlar, sağlıklı günler diliyorum.
Merhaba, 6 yaşında otizmli bir oğlum var. 1,5 yaşında biz otizm tanısı aldık. 3-3,5 yaşına kadar aldığımız eğitimlerle çok güzel hale geldik. Ancak 3,5 yaşında Umut tuvaletini yaparken çok korktu ve anksiyetesi başladı. Bu saç kestirme, diş fırçalama, tuvalet problemleri insanlarla ilişkisini daha da azalttı. Birçok tedavi şekillerini denedik. Daha sonra Arif hocamızla tanıştık. TMS tedavisine başladık. Aldığımız ilk seanslardan sonra Umut'un tuvalet problemi Çok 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 iyi duruma geldi. Klozete çıkmakta dahi çok korkuyordu. Bu onu ağlama krizlerine kadar getirtiyordu. Ama aldığımız tedaviyle biz artık klozete çıkıp normal hayatımıza devam etmeye başladık. Sosyal ilişkileri çok çok daha iyi. Göz göze oyunlar, babasıyla birlikte akşam işten eve geldiğinde sarılmalar, daha uzun oyunlar çok çok gelişti. Eğitimcilerimiz de gözle görülür farklılıklarının olduğunu söylediler. Biz bu tedaviyi otizmli ailelere öneriyoruz. Her şeyi denedik. İğneyle kuyu kazıyoruz ama inanın biz bunu yaşadık ve farkını gördük. Size de tavsiye ediyoruz.